I only call you when it's half past five. The only time that I be back.
Valla.
Üçüncüyü açıyorum ben de.
Var ya, vücutlarımız aşındı artık ya. Benim ellerim bir garip oldu.
Benim soyulmaya başladı valla.
Aslan ben de üçüncüyü açıyorum.
Deri kendini bırakıyor kanka. yüzde seksen alkole dayanamıyor. İçimiz alışkın da.
Star Trek tamam! Kaplan dişi çıktı amına koyayım!
Bitti amına koyayım bitti. Bitti amına koyayım.
Oğlum hayatımızın en iyi bıçağını çıkarttık. Hayatımızın fucking Star Trek en iyi sarı bıçağını Oğlum.
Çok iyi be.
Ne yaptın? Hayır! Hayır! Sikeyim. Beyler şöyle efekt yaptım kameraya, gördünüz. Yemin ediyorum bir kere yaptım bak. Şöyle yaptım.
Çeşitli efektler deneniyor bu yayında. Oğlum bir şey söyleyeyim, bir şey yapmamız.
on bin liraya buluruz Şahin. Temiz Şahin
Bir şey yapmamız lazım. Hızlı çözdürecek bu.
Hızlı.
Anahtarı da azmış.
Abi satın al, ne olacak?
Aa değil mi lan?
Yok mu?
Hüsnü, Hüsnü gelip kapıyı tutsana Hüsnü.
Hiç beklemeden bana saldırayım mı?
Hüsnü, Hüsnü koş kapıyı tut. Kapıyı tut, bıçak çıkarana kadar. Oğlum hatıra dragonlar.
Sen tuvaletten gelirken üzerine atla. Berk.
<laughs> Hatıra dragonlar diyoruz. Oğlum biri gelsin kapıyı tutsun lan. Tut tut kapıyı tut. Giremezsin içeri. Hatıra dragonlar çıkardı. <laughs> İyice tut. Tut kapıyı. Çıktı lan! Çıktı lan! Dragonlarım oldu! Dragonlarım oldu!
Nasıl? Nasıl çıktı amına koyayım bu? Nasıl çıktı?
Bayağı cool o zaman. Bayağı bayağı.
Nasıl çıktı iki saniye? Tuvalete gitmiştim. Tuvalete gitmiştim. Tuvalete gitmiştim. Nasıl çıktı?
Oğlum sigara migara ne oluyor lan?
O zaman ver dragon.
altı bin dolar amına koyayım.
Yalnız efsane cool'uz bak.
Tek bence Berkant kaybedecek. Sen ona güzel bir ceza bul.
Evet işte arıyorum.
Kaybeden evlenme teklifi.
Buzun içinde yatsın on dakika ne ya? Yok mu beyler güzel fikir?
Kaybeden haftaya düğün abi.
Teşekkür ederim. İyi güzel.
Kaybeden yirmi dakika sauna.
Fena değil yani.
Şey, yansın kül olsun.
Ananı sikeyim ya.
Oha.
Hadi bakayım. Ne oldu? Ha ne oldu? Navaja.
Efsane cool yaptım, ben anlatamam bak. Efsane cool yaptım. Ben, ben böyle cool'luk görmedim.
Na. Na fucking ja.
Videoluk cool yaptı orada. Videoluk cool yaptı bir.
Oğlum kalbim amına koyayım. Kalbim var ya. Nasıl tık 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 atıyor. Böyle cool yapmaya çalışıyorum içeriden var ya. Ne oldu?
Durdum ki, o kadar sakin durdum ki video falan açtı hemen. Allah Allah dedim,
Kanka çok iyi ya.
Videoluk cool'unu yaptı sonra bastı ya.
Abi. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Cool'luktan ölüyor bu arada.
Galiba Valve benim hesabıma bir şey yaptı. Bu kadar çıkamaz yani. Bu kadar çıkamaz böyle. Bilmem kaç binde bir çıkan bıçaklar. Şuna bak. Abi ne kadar güzel duruyor ya.
Lan bu kimin, kimin şansına çıktı?
Bu kimin şansı?
Ben onu merak ettim.
Bu Cantu'nun şansı çünkü.
Operasyon ofisinde. Bugün Unlost'un hesabına bir şey yapalım. Abi C S G O güncellemesi.
Ya bu benim ya. Benim adıma çekiyor.
Boş verin onu. Unlost'un hesabına bir şey yapalım.
Üstünü yılanlık yapma üstüne.
Çabuk.
Abi şaşırmaktan sevinemedim. Bu nasıl olabiliyor ya?
Oğlum ben de video izliyorum sandım ya var ya.
Saçma.
Amına koyayım.
<laughs> Allah Allah dedim. Böyle bıçağımız da yok. Niye?
Oğlum bir Allah aşkına Osman bir montaj yapsana abi. Dedim ki bak cool olacağım dedim. O chatte cool story atanları falan da koy, tamam mı?
Şey yapamam. Üstüm kafamda saç yok üstüne ya.
Hayır bu buradan falan girer bir de böyle.
Saç uzatırsın amına koyayım.
Bıyık ya da sakal size bırakacağım tercihi.
Abi üçüncüde bir şey söylüyorum.
Tamam sen şu an mutlu ol abi, sen öndesin. Üstünü kazanma şansı.
Abi amına koyayım en kötü item çıktı çıkabilecek Buralarda.
falan.
Anasını sikeyim artık ben oynamıyorum bu oyunu.
Hayda bıçak çıkarttı galiba.
Ne çıktı lan?
Bıçak çıktı.
Bıçak çıktı bıçak bıçak.
Beyler beyler. Beyler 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 beyler.
Herkes bıçak çıkarıyor bana karşı ya.
Sıfıra vurması lazım sıfıra.
Kesin
Gel gel gel.
Kesin abi.
Sıfıra vuracak abi.
Amına koydum
Sıfıra vuracak abi ben. Bence sıfıra vuracak yani.
Gel gel gel. Allah aşkına gel.
Koydum hayatımda kasa mı açmış amına koyayım bıçak çıkarıyor.
Kasam açmış diyor.
Direne karşı herkes herkes Diren önde oluyor. Sona geliyorlar, bıçak çıkartıyoruz amına koyayım. Var mı böyle bir şans? Hay YouTube ya. Oğlum adam iddiaya giriyoruz. Her kasa kapta Direnle beş tane açılıyor. Diren önde oluyor. Sonuncu bıçak çıkartıyor şak diye amına koyayım böyle. Var mı böyle bir şey? Kuzey Ormanı kanka. Seri oldu amına koyayım. Hepsini topladım uğursuz bıçaklarını. Sayenizde. Yaşasın.
Amına koyayım tamam.
Kim ya? Ne, ne girdi bana?
Hadi eyvallah.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum beyler, başardım. Sonunda yaptım ya, sonunda yaptım. Oğlum buradan bıçak çıkması önemli bir şey değil. İddiaya girmiştik. İddiaya, iddiaya girmiştim. İddiaya, iddiayı kazandım beyler. Sarıyla kazandım. Sarıyla kazandım. Ah. Direnle beşer tane açıyorduk.
O bıçağı götüme sokacak evrim.
Cezalı kasa açılışı yapıyorduk. Ben bıçağı çıkarttım böyle soktum beyler. Soktum amına koyayım. Yaptım sonunda yaptım.
Oh be.
Direncan abi yaparsın sen de abi.
Dedim buradan çıkartmayan unlost'un amına koysunlar.
Güven kendine abi.
Uğursuz.
Adam zora
Bismillahirrahmanirrahim. Anahtar inmiş lan fiyatı. Nasıl on dörde indi?
on dört değil mi?
Dolar indi evet. Diren ilk kasayı açma şerefini sana veriyorum kardeşim.
Abi Vaktıbal
Çak bir tane şöyle.
Türkiye'nin doları garip.
Abi ben böyle bu ekranda mı açayım ama kasayı?
Bak şuradan çak direkt. Çak şuradan.
Böyle mi açayım?
İlkinden bıçağı alalım. Yayını kapatacağım. Yemin ederim çıkarsa kapatacağım.
Hayır ya. Hayır hayır. Kimse istemiyor ki şu an için.
Nasıl olur böyle bir şey?
Abi kamerayı alalım, kamerayı alalım.
Nasıl olur? İlk kasam beyler, ilk kasam, ilk kasam,
Kamerayı alalım, ne olur kamerayı
Harbiden mi lan? Git lan.
ilk kasam, ilk
alalım.
Aa, kapat yayını.
kasam, ilk kasam,
Siktir git lan.
Kamerayı alalım.
ilk kasam, ilk kasam ne çıktı?
Ananın amı. Ananın
Çak çak
İlk kasam ne
amı.
siktik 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 çak.
çıktı? İlk kasam ne çıktı?
Yayın G G.
İlk kasam ne çıktı?
Aynen.
Yayın G G lan.
Beyler ben dünyanın en şanslı insanıyım. En şanslısı benim amına koyayım. Varsa gelsin daha iyisi.
Lan
yüz tane açacağım dedim. Bir tane açtım. Bir tane açtım. Bir tane açtım.
Sattı yerlerini.
Oğlum şaka mı? Bir tane açtım beyler.
anasının amıymış ya.
Bir tane açtım.
Bakın adamın amına konular arkadaşlar.
Siktir git ya. Ben yüz tane açtım, bir tane çıkmadı ya.
<laughs>
Şansını sikeyim ya.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Oğlum var ya beni sikiyorsunuz zannettim ha.
Kendinize çok iyi bakın. O P iki yüz elli sana çıkarsa evrim sana yar etmem.
Nasıl satayım ya? on beş gün bende galiba skin.
Peki.
Aa! Lan! Konuşurken geldi!
Haydi.
<laughs> İşte bu beyler, ilk bıçağı
Ha siktir lan.
Haydi bu bir bıçak.
çıkarttık. Bu bir mor ötesi çıktı. C S G O'nun yeni kasasından konuşurken böyle sakin sakin konuşurken ilk bıçağımızı
Amına koyayım ya.
Rap.
çıkarttık. Selamlar Nazdrovya unlost farkıyla. Hayırlı uğurlu olsun.
Nerede?
Dediğim gibi bir anda beklemediğin anda geliyor.
Bıç.
Böyle şeyler sapsarı.
Easy bıç.
Binde iki ihtimalle çıkıyor.
Easy bıç.
Güzel güzel çıkarttık.
Türkiye'de ilk mi olduk şimdi?
Haydi bak.
Şanstan gebereceğim artık ya. <laughs>
Değerini biz belirleyeceğiz galiba ya.
Çıkmışız.
Kanka dur buradayken.